Arkadaşlar merhaba, ben Cengiz Hoca. Bugün yine yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün dersimizde divan edebiyatı soru çözümü yapacağız. Ancak bu sorular şurada da kenarda da yazdığımız gibi görüyorsunuz. Çıkmış soru tiplerine çok benzerdir. Yine sizlere bir tık seviye atlatacak ve sizi divan edebiyatı konusunda ünitesinde rahatlatacak sorulardır. O yüzden her zamanki gibi ne yapıyoruz ayarlı edebiyatta? Kalemimizi, kağıdımızı hazırlıyoruz. Arkamıza yaslanıyoruz. Sorularımızı çözüyoruz ve notlarımızı alıyoruz. Bu arada arkadaşlar görüyorsunuz YouTube güzel bir platform. Bizler de burada ayakta kalmaya çalışıyoruz. Her zaman söylüyoruz, Cengiz Hoca'nın hiçbir şeyi eksik değil. Lütfen bize abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yine yanında bir arkadaşım varsa gel kardeşim, gel arkadaşım, bak şurada şöyle bir insan var, ona abone ol demeyi de unutmayalım. Evet arkadaşlar, lafı uzatma hocam. Divan Edebiyatı soru çözüm videomuza hemen başlayalım. Birinci sorum geldi. Şimdi arkadaşlar bakın, soruların hepsinde şöyle oturup baştan aşağıya bütün soruları okumayacağım. Niye okumayacağım hocam? Çünkü bana soruları çözdürecek olan yerler önemli. Bana sorularda nereler iş yapar, nereler işi götürür, bunlar önemli. Ben bunları alacağım, size vereceğim, siz notlarınızı alacaksınız. Şimdi seçenekler var. Şair sorusu gördüğünüz gibi. Diyor ki divan şiiri tamamen aşk üzerine kurulmuştur falan filan. Buraları geç hocam. Şimdi bu bakımdan eski Türk Edebiyatı'nda aşk vazgeçilmez biricik ögedir. Tamam hocam, aşktan bahsetti. Eski Türk Edebiyatı aşkı acıyı seven, platonik ve aslında Anadolu insanının da çok sevdiği bir platonik aşk. Kadın peşinden koşturur, erkek peşinden koşar. Hatta bu bakımdan tensel aşk dinsel aşka dönüşerek tasavvufi bir hal bile aldığı zamanlar olmuştur diyor. Şimdi burada bize bir takım şairler verdi. Mesela Hoca Dehani, Nef'i, Fuzuli, Şeyhi Nedim gibi. Hocam bunların hangileri aşk üzerinde ön plandadır dediğimde mesela Dünyevi aşkta Nedim sayılabilir. Fuzuli yine aşk denilebilir. Şeyhi Nefi, Hoca Dehani deyince benim aklıma böyle çok ahım şahım aşk şiirleri falan gelmedi. Şimdi peki hocam Nedim mi Fuzuli mi? Bakın ne diyor? Aşk, yani beşeri aşk dinsel bir aşka dönüşüyor ve tasavvufi bir hal alıyorsa tabii ki bize 16. yüzyılın kralından bahsediyor. Cevabımızın Fuzuli olması gerekir. 2. Bu açıklama göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki verilen dizelerin hangisinin bu anlayışta oluşturulduğundan söz edilemez? Bak. Şimdi divan edebiyatında her daim sadık olan, hatta bu sadakatiyle kelp yerine Yani köpek yerine konandır aşk. Köpek de sadakatlidir ya arkadaşlar. Sevgili peşinde koşuyor, ona özlem duyuyor. Onun bir nazarını, güzel bir sözünü almak için bin bir acılar çekiyor. Kısacası hastalıklı bir aşk arkadaşlar. Onun aşkı öyle garip bir hal alır ki sadece sevgilisine olan hasreti baki kalsın diye vuslat yani kavuşmayı dahi istemez. Hoş istese de vuslat ona nasip olmaz. Şimdi diyor ki hangisinde böyle bir durum yok? Yani arkadaşlar ben şiirleri, bu beyitleri okuyacağım. Hangisinde aşk yok kısacası, bunu bulsam bile belki de soruyu çözeceğim. Göz gördü, gönül sevdi seni ey yüzüm ahım, ey ay yüzlüm, kurbanın olan var mı bunda benim günahım diyor. Sevgiliyi işin içine soktu. Şiirler pençeyi kahrımda olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Ahu gözlüye beni zebun etti, aşık etti. Seni candan ziyade cananım, sevdiğimdir günahımı bilirim. Tamam hocam, sevgi. Alemi pervaneyi şemmi cemalin kıldı aşk. Canı alemsin feda her lahza bin candır sana. Tamam hocam, sevgiliye yine lütuflar dizdi. Cihan ara cihan içredir arayı bilmezler. O mahiler ki derya içredir deryayı bilmezler demiş Hayali. Arkadaşlar bak ne diyor burada? Cihan ara cihan içredir arayı bilmezler. Yani insanlar dünyanın içindedirler, dünyadadırlar ama bunun farkında değildirler. O mahiler ki derya içredir deryayı bilmezler. Aynen balıkların falan böyle denizin içinde olup da orada olmadıklarını bildikleri gibi. Yani hocam burada özellikle E seçeneğindeki Hayalinin beytinde maalesef aşkın A'sı bile yok. Üçüncü sorum geldi. Bu parçada verilen açıklamaların aşağıdaki akımlardan hangisini işaret ettiği söylenebilir? Tamam hocam. Şimdi klasik şairlerimizin şiirlerinde atasözü, deyim ve halk ağzına yakın söyleyişlere çok rastlanmaktadır. Bakın burada bir şeyler aldım. Şimdiye kadar layıkıyla dikkat edilmeyen bu husus divan şairinin halk kültürüyle nasıl alakalı olduğunu gösteren bir delildir falan filan diyor. Geç hocam buraları. Gerçekten 16. yüzyıl klasik edebiyatımızın kemale erdiği, kudretli şairlerin çoğaldığı bir devir. Ne yapayım hocam ben bunları? Yüzyılın başında vefat eden Necati Bey'in kemal seviyesine ulaştırdığı şiirde atasözü, deyim ve halk söyleyişlerini kullanma uygulaması kendisinden sonraki şairler üzerinde de etkili olmuş. Türkçenin imkanlarını çok iyi bilen şairler atasözü, deyim ve Türkçe söyleyişlerin çeşitli manalarıyla ustaca oynayarak ortaya koydukları edebi sanatlarla şiirlerini zenginleştirmişler. Şimdi hocam burada zaten romantizmin falan ne işi var geç. İkemi tarz zaten geçtim hocam ben bunu. Klasimi de geçtim. Şimdi zaten divan edebiyatında ya Sebki Hindi ya mahalleşme ya da türkü basit bunlardan falan bana bahsediyordur diyebilirim ben.
Şimdi baktığımda hocam Sebk-i Hindi biliyorsunuz çok böyle ağır, sanatlı bir dil. Anlaşılması zor bir dil var burada. Tamamıyla sanat üzerine kurulmuş bir akım. Mahallileşme akımı deyince aklıma kim geliyordu hemen? Nedim geliyordu, Enderun Vasıf falan geliyordu. Hocam yukarıda parçada da atasözleri, deyim, halk ağzı falan filan bunlarla beraber ben mahallileşme akımına gittim. Hocam dördüncü soru, devam ediyoruz. Divan edebiyatı ile ilgili bilgilerin verildiği bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışlığı var? Divan şiirinde konu bütünlüğünden çok parça bütünlüğüne önem verilmiş. Evet hocam. O yüzden beyit beyit beyit, her beyitte farklı bir şeyler olabilirdi. Şiirde gazel, kaside, mesnevi, müstezat gibi nazım biçimleri kullanılmış. Çok güzel. Bunların çoğu Hint ve Uzak Doğu edebiyatından alınmış. Yok ya. Nereden çıktı kardeşim bu benim? Hint ve Uzak Doğu. Hint nere? Bizim bura nere? Ne işimiz var o zamanlarda bizim Uzak Doğu'ya? Yani başımızda ne var? Arabistan, İran var, Arap dünyası var. O zaman hemen onlara yanaşırım ben. Ne işim var benim Uzak Doğu'ya? Burada bir sıkıntı var hocam. Geç bunu, hemen uğraşmaya devam etme. Cevabım B seçeneği. 5. Numaralanmış beyitlerden hangileri sırasıyla bu gazelin matla ve makta beyitleri olabilir? Şimdi canım benim burada ne yapacağız biz? Bak bana. Matla beyti bir kere A, A gidecekti. Makta beyti hocam. Makta beytini bana veren en önemli ipucu ne? Tabii ki şairin mahlası. Hocam şimdi önce şöyle bir gözlerimi açtım. O yana bu yana bir baktım. Tabii ki buradan mahlas nerede olabilir dediğimde arkadaşlar şurada ben neyi görüyorum? Bakın Baki'yi gördüm. O zaman Baki bu beytin en son, yani bu gazelin en son beyti olacak. 5 sonda olacak hocam. Bunu, bunu, bunu eledim. İlk beytimde AA olacaktı. Bakıyorum bu zaten gitmişti. Burada farklı, burada farklı, burada farklı. Gördüğünüz gibi AA, yani cevabım 1, 5, D seçeneği oldu. 6. Buna göre hangisi divan edebiyatı mazmunları arasında sayılamaz? Bakın arkadaşlar, divan edebiyatında mazmun kavramı önemlidir. Buna lütfen dikkat edelim. Divan edebiyatının önemli noktalarından biri de kalıplaşmış düşünce sözlerin yoğun bir şekilde kullanılmış olmasıdır. Biz bunlara mazmun, bazı arkadaşlarımız manzumla mazmunu karıştırıyor. Lütfen böyle bir şey yapma. Bunu yaparsan bizi döverler abi. Mazmun nere, manzum nere? Karıştırma. Şimdi biliyorsunuz ki bakın, göz bademe, kaş kemana, kirpik oka, böyle bak ok. Piu, piu.
Atıyorum sana okları. Boy serviye uzunluğu yönüyle, endamıyla. Peki hocam padişah bozkurt, yok daha neler. Uyuma. 7 geldi. Ayarlı edebiyatta soruları ayarlamaya tam gaz devam ediyoruz. Bir divan edebiyat ürünü olan gazelle ilgili hangisi yanlıştır? Divan şiirinin duygu yönü en kuvvetli türüdür. Evet hocam, aşk, sevgi, şarap çok güzel. Nazım birimi beyit ve aruzla yazılır. 5-15 beyitten oluşurdu. Didaktik şiirin niteliklerini taşır. Didaktik ne demek öğretmenim? Kaldır parmağını. Tabii ki öğretici. Nerede hocam aşk, sevgi, şarap, öğretici bir dursun. A, A, B, A, C, A, D, A çok güzel. Aşk, şarap, kadın konuları da işlenmiş. Tabii ki cevabım C seçeneği olacak. 8 geldi. Bu parçaya göre Baki ile ilgili hangisi söylenemez? Şimdi hocam ben parçaya hiç bakmasam buradan Baki'yi, yani yanlış olanı çıkarabilir miyim? Bir deneme yapalım bakalım. Dünya zevklerine meyilli olmasına rağmen mütevazı bir yaşam sürdüğü, tamam bu olabilir. Kanuni'nin vefatı üzerine yazdığı Mesnevi ile ona karşı duyduğu hürmet ve sadakati kanıtladığı. Dur hocam burada. Buraya bak, soru işareti attım. Diğerlerini de bir okuyayım da oradan bir şeyler öğrenelim diye bak. Kanuni Mersiyesi'nin samimiyet, üslup, uyum ve güzelliğiyle divan edebiyatının başyapıtlarından, tamam. Sultanı Şuara zaten o döneminin Sultanı Şuarasıydı. Kendi şiir ve şairlik seviyesinin yüksekliğinin farkında olduğu ve bu durumla ilgili böbürlenip övündüğü. Tamam. Arkadaşlar biz ne demiştik? Bakın. Ba, ne, ne. Bana ne de diyebilirsin buna. Baki, Nedim ve Nefi. Divan edebiyatının mesnevi yazmayan 3 önemli şairi. O yüzden Kanuni'nin vefatı üzerine mesnevi falan yazmamış arkadaşlar. Kanuni Mersiyesini yazmış. Cevabım B seçeneği olacak. 9'da devam ediyorum. Bu beyitler aşağıdaki eserlerin hangisinden alınmıştır? Şimdi hemen hocam önce bir bakayım. Bu nedir? Mesnevi midir? Gazel midir? Kaside midir? A, A, B, B, C, C. Tamam, anlaşıldı. Bu bir mesnevi. Hocam mesnevi ise bir de içeriğine bakalım. Alta da bir ineyim ben. Böyle Fezaili Mekke falan filan, bu zaten size sorulma ihtimali yok. Sakın bunlara çalışma. Ondan sonra Harname çıkabilir. Mesnevi, Garipname olabilir. Risaletün Nusiye, Yunus Emre, Şikayetname mektuptu zaten arkadaşlar. Hocam bunu da bir kenara bırakayım. Şimdi bir eşer. Burayı eşer demişiz ama eşek olacak. Bir eşek var idi zayıfi nizar. Yük elinde katı şikeste yüzar. Biliyorsunuz arkadaşlar Harname yani şeyhi ne yapıyordu? Burada hemen bir hikayeye girelim. Şeyhiye devletin hükümdarı ne yapıyor? Gel kardeşim sana bir tımar vereyim. Yani sana bir tarla vereyim. Git oraya ek biç, para kazan falan filan. Şeyhi atlıyor eşeğine. Tıngır mıngır tıngır mıngır giderken yolda eşkıyalar dur diyor ona.
Dur kardeşim, öyle bedavadan yer almak yok. Diyorlar şeyhi eşeğinden indiriyorlar. Gel buraya bakalım. Üstünü başını falan bir arıyorlar böyle. Neyin var? İşte cebindeki paraları, üstündeki eşyaları falan, altındaki eşeği falan alıyorlar. Sonra şeyhi köye yolluyorlar. Şeyhi köye gidiyor ki benim ne üstüm var, ne başım var, ne eşek var, ne bir şey. Hiçbir şey kalmamış. Ondan sonra oturuyor tabii ki şeyhi. Bunun üzerine işte bu alegorik mesnevi yazıyor. Alegorik, sembolik mesnevi yazıyor. En sonda da diyor ki boynuz umduk, kulaktan olduk. Bakın eşek konuşuyor aslında. Eşek de öküzlere burada ne yapıyordu, imreniyordu. Oh onlar otluyor falan, ben yük kaldırıyorum tarzında. Burada da adam tarla almaya, para kazanmaya giderken cebinden kinden de olduğu için böyle bir mesnevi yazıyor. Hocam güzel hikayeydi, geç. 10 aşağıdakilerin hangisinde Sebk-i Hindi'nin edebiyatımızdaki temsilcileri bir arada verilmiştir? Şimdi eleme yöntemiyle gidelim burada. Nef'i, Nabi, Şeyh Galip. Hocam Nabi'yi ben Kemi olarak biliyorum. Necati Bey, Edirneli Nazmi, Nef'i. Şimdi burada hocam Edirneli Nazmi, bu bırak, geçtim ben bunu. Nedim zaten mahalleşmeydi. Nail'i Neşati Şeyh Galip, Şeyh Galip Nail'i Fuzuli. Hocam burada ben Fuzuli'yi direkt Sebk-i Hindi'nin içine koymam çok zor. Bunu da buradan eledim. Ne kaldı zaten? Nail'i, Neşati, Şeyh Galip. Şeyh Galip zaten bunun kralıydı. N, N, Ş, Neşe, Neşe diye bunları ne yapabiliriz? Aklımızda tutabiliriz. 11. Sözü edilen eser ve yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Türkçenin başka dillerle mukayese edildiği en önemli yapıtlardan biridir. Bana işime yaramaz hocam. Geç bunları. Türkçenin üstün gelen ve ağır basan taraflarını birer birer belirterek bunları ispatlar. Peki neden üstün geliyor? Bak Fars'tan, Farsçadan. Tamam. Sonrasında da işte deyimler, cinaslar, değişmece anlamlar yönüyle Farsçadan çok çok üstün olduğunu örnekleriyle kanıtlıyor. Hocam Türkçenin Arapçadan üstün olduğunu Divan-ı Lügat-ı Türk kanıtlıyordu. Türkçenin Farsçadan üstün olduğunu tabii ki Alişir Nevai Muhakametül Lügateyn adlı eserinde bize veriyordu. Bu arada Garipname'yi lütfen kesinlikle bil. Divan-ı Lügat-ı Türk'ü zaten bileceksin. Atabetül Hakayık'ı bilmiyorsan gitme. Hocam Kitab-ül İdrak-ı Lisan-ı Edrak falan bunları geç. Geç. 12. Aşağıdaki divan edebiyat ürünlerinden hangisi Fuzuli'ye ait bir eser değildir? Şimdi bakıyorum Bengübade, Fuzuli, Rindü Zahid, Fuzuli, Hadikatü's Süeda, Fuzuli. Hocam Mantıku Tayr tabii ki kimin eseri? Gülşehri'nin yine.
Alegorik tarzda yazılmış bir mesnevisi. 13. Bu parçada söz edilen divan şiiri biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyatımıza İran edebiyatından geçmiş. Tamam hocam, güzel. Her beyti kendi arasında uyaklı. Hocam her beyti kendi arasında uyaklıysa her beyti bu mesnevi, başka bir şey olamaz. Yeter de. Bunu öğren artık. Vallahi söylemekten dilimizde tüy bitti. Başka yok. Bunun benzeri yok. Devam ettim. 14. soru. Buna göre aşağıdaki şairlerden hangisi bu nazım biçimde yazdıkları şiirlerle ünlenmiş hocam? Bu şiir 5-10 beyitten oluşur. A, A, B, A, C, A, D, A. Tamam. Hocam bana neden bahsediyor? Gazelden bahsediyor. Zaten burada bak mahlası yine verdi Baki'yi. Yani burada gazelin kralları kim? Süleyman Çelebi Mevlütçü geç. Nefi Kaside'nin kralı geç. Ahmedi Fuzuli Şeyhi Aşık Paşazade. Şimdi hocam Şeyh'inin mesnevisi var. Daha çok mesneviyle bilinir. Hocam Fuzuli falan çok fazla değil. Geçtim ben bunu da. Karacaoğlan zaten halk edebiyatıydı. Fuzuli, Baki, Nedim, Yahya Kemal. Tamam bak Yahya Kemal'i de buraya Cumhuriyet Edebiyatı'ndan koymuş. Vay uyanık vay. 14 A seçeneği. 15. Fuzuli ile Baki'nin karşılaştırıldığı aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Baki ilahi aşkı, Fuzuli beşeri aşkı. Geç hocam. Baki devrinin öncü şairiyken Fuzuli başarısız olmuş. İkisi de kral abi. Öyle bir şey diyemem ben. Her ikisi de mesnevi nazım biçiminde başarılı birer şairdir. Az önce bana ne demiştik? Baki'nin lütfen bunu unutma, mesnevisi yok hocam. 15C olmak zorunda. 16. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen terimle uyuşmamaktadır? Her kasidenin sonunda şairin kendini övdüğü bölüm. Kendimi övüyorsam kendimle fahrediyorum. Tamam. Aşk, kadın, şarap ve güzellik konuları hocam gazel. Dört dizeden oluşan bu nazım şekli Arap edebiyatından Türk edebiyatına geçmiş. Hocam Arap edebiyatından Türk edebiyatına, hadi Bekir Rübai deseydin bir tık tamam derdim sana da. Tuyu, başka hocam mani. Bunlar Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı nazım şekilleri, unutma. Müstezat geçen yıllarda çıkmış. Musammat gazeli yine sormuşlar. Lütfen bunları da bil. 17. Bu açıklama aşağıdaki beyitlerin hangisine aittir? Zaman bağının baharını da gördük, gözünü de. Yani baharını da gördük, üzüntüsünde falan filan, güzünü de. Güz. Yani ilkbahar, sonbahar gibi düşün. Üzerimizden neşe rüzgarları da geçti, gam fırtınaları da. Bak öyle bir beyit ki bu. Biz bunu üniversitedeyken Hocamıza buradan selamlarımızı gönderelim. Kulaklarını çınlatalım. Biz bunu böyle dersler boyunca konuşmuştuk. Bağı dehrin hem hazanın hem baharın görmüşüz. Bak baharını görmüşüz, hazanını görmüşüz. Biz neşatın da yani neşenin de gamın da rüzgarın zamanını ne yapmışız? Görmüşüz demiş. Bence çok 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 anlam derinliğine sahip bir beyit A. 18. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? İkemi tarz dedi zaten beni buradan tık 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 vurdu, tiketti beni. Hayriye Mesnevisiyle bu didaktik tarzı Ebul Hayr oğluna yazdığı bir mesnevisi vardı yine Hayriye. Hocam tabii ki kimden bahsediyor? Nabi'den bahsediyor. 19. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü üzerine duyduğu üzüntüyü tabii ki Kanuni Mersiyesinde dile getirmiştir. Baki Sultanı Şuara unutma. 20. Dörtlüklerden oluşan yukarıdaki divan edebiyatı nazım biçimleriyle ilgili olarak hangisi söylenemez? Şimdi rübai, tuyu, şarkı, murabba çok güzel. Şarkının dışındakilerde felsefi konular işlenebilir. Hocam bakın murabba, tuyu, rubai işlenebilir. Evet tamam olabilir. Sadece rubai ve tuyu tek dörtlükten çok güzel. Rubai ile tuyu tek dörtlükten oluşuyordu. Bence bu da doğru. Rubai İranlılara, murabba Araplara, diğerleri Türklere ait nazım biçimleri. Diğerleri dediği şimdi ne? Rubai gitti, murabba gitti. Şarkıyla tuyu kaldı. Hocam tamam olabilir. Şarkı ile murabbanın kafiyelenişi aynıdır. Ben buna maalesef aynı diyemiyorum. Şarkı A, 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 A ya da A büyük A, A büyük A şeklinde gidiyordu. Nakaratlar falan vardı. Murabba ilk dörtlük zaten A, A, A gider. Rubai ve tuyu aruzun 24 kalıbıyla yazılabilir. Rubai için bunu söyleyebilirsin ama tuyu biraz zor arkadaşım. O yüzden 4 ile 5 ne oldu hocam bu? Yanlış olmuş oldu. 21. Numaralanmış bölümlerde hangi iki yazarın eseri yer değiştirirse yanlışlık düzelmiş olur. Şimdi Gülşehri'nin Mantıkut Tayrı çok önemli. Felekname o kadar sorulmaz ama Felekname diye bir eseri de var. Şeyhi'nin Harnamesi'nden az önce bahsetmiştik. Süleyman Çelebi'nin arkadaşlar nesi var hocam? Mevlid'i Vesiletün Necat'ı var. Alişir Nevai'nin Muhakemetü Lügateyni biraz önce çözdük. Şimdi burada Katip Çelebi'nin karşısına Keşf-i Zunun'u, Süleyman Çelebi'nin karşısına da Veseletün Necat'ı getireceğiz. Yani 3 ila 5'i yer değiştireceğiz. 21'de geçti. 22 hangisi divan ve halk edebiyatının ortak özelliğidir? Söz sanatlarının yoğun olarak kullanılması halk edebiyatında diyemem ben bunu.
Diyemem abi. Halk için oluşturulmuş. Şiirlerin tamamen aruz vezniyle yok arkadaş, daha neler. Anlamdan çok söyleyişe önem verilmesi maalesef ikisi birbirinin tersi. Şiirlerde başlık kullanılmaması ve şiirlerin nazım biçimine göre adlandırılması. Biliyorsun ki bak koşma semai varsa destan, mani türkü, ağıt falan filan. Hocam ne var? Nazım biçimlerine göre şiirlerin başlıkları var. Ben buna işte sevgi, aşk falan filan başlık koymuyorum. Divan edebiyatında gazel, kaside, müstevhat, mesnevi, kıta ya da işte rubayı, tuyu, terkibent, tercibent gibi yine nazım biçimine göre adlandırmıştık. D seçeneğim ortak oldu. Genellikle yarım, ben bunu ancak halk edebiyatında derim. Divan edebiyatında tam ya da zengin kafiyeler var. 23. Hangisi divan edebiyatının özelliklerinden biri değildir? Nazım birimi olarak farklı biçimler olmakla birlikte daha çok beyit. Tamam hocam, beyit daha çok, evet. Şiirde parça güzelliği, bunu artık öğrendik. Şiirde aruz ölçüsüyle beraber hece ölçüsü de kullanılmış, kullanılır. Bir dursun hocam bu. Dil Arapça ve Farsça tamlamalara yüklü Osmanlı Türkçesi tamam. Şarkı, gazel, kaside, mesnevi, rübai en yaygın nazım biçimleridir. Hocam buna da doğru diyebilirim. Şimdi arkadaşlar divan edebiyatında yani hece, hocam şimdi burada şunu söyleyenler olabilir. Hocam hece hiç mi yok? Bir kişi de mi yazmamış? Arkadaşlar çok bilinmiyor. Şimdi yani mesela halk edebiyatında aruz dediğimizde hani aruzda yazılan bazı şeyler var. Kalenderi, selis gibi türler var. Burada heceyle yazılan direkt bir şey elde yok zaten. O yüzden hece de kullanılır. Bu biraz sıkıntılı ya. Zaten diğer seçeneklere baktığımda bu bariz bir seçenek, bariz bir şekilde burada cevap olduğu görülüyor. Hangilerini yer değiştirirsek yanlışlığı düzeltiriz. Hamse, divan edebiyatından 5 mesneviden oluşan eserler. Tamam hocam, bu doğru. Lugaz, bir şairin başka bir şairin şiirine benzeterek aynı ölçüyle yazdığı şiir lugaz. 9. Mazmun, divan şiirinde birçok şairin ortaklaşa kullandığı kalıplaşmış söz. Çok güzel. Mecmua, divan şairlerinin seçme eserlerinin yer aldığı el yazması, defter, antoloji. Tamam. Divan edebiyatında şiir biçimde oluşturulan bilmece. Hocam bilmece lugazdı. Aynı ölçüyle yazdığı şiir nazireydi. 2 ile 5'i ben yer değiştireceğim. Bu arada bakın tehsil, nazire, lugaz bu kavramlar daha önce çıkmış. Lütfen bunları bilmeden sınava gitme. Evet, son sorum geldi. Ayarlı edebiyatta yine ayarlıyoruz hocam. Aşağıda verilen bilgilerin hangisinde bir yanlışlık vardır? Anadolu sahası Türk Edebiyatı'nda mahlas kullanan ilk şairler Şeyhi ve Gülşehri'dir. Bak, verilen bilgilerden hangisinde yanlışlık vardır? Bunu bilmeyebilirsin.
Gülşehri, Şeyhi mahlas kullandı. Bu doğrudur hocam. Kadı Burhanettin mahlas kullanmamış. Tamam hocam. Tuyu, Kıta, Rubai bu üç nazım biçiminde de mahlas kullanılmaz. Evet hocam, bu da doğrudur diyebilirim. Baki ve Nedim'in kaside türünde herhangi bir eseri yoktur. Hocam bu sıkıntılı. Kasideleri var arkadaşlar. Hoca Dehani divan şiirinin ilk ustası ve divanı yoktur. Tamam. Bakın bu soruda gerçekten güzel bilgiler var. Özellikle Şeyhi Gülşehri önemli. Sonra Tuyuktar, Rubai bunlarda mahlas kullanılmaması diğerlerinden ayırt edici bir yön olabilir. Hocam neredeydik? Tabii ki ayarlı edebiyattaydık. Arkadaşlar bizimle kalan kazanıyor. Biz geçen yıl yaptıklarımız belli. Kaç soru tutturduğumuz belli. Burada bizim altta videolarımızın içinde çıkmış sorularımız, yani tutturduğumuz sorularımızın videosu var. Ayarlı edebiyatta her şey belgeli. Bizimle kalan, bizimle olan kazanacak abi. Allah'ın izniyle kazanacak. O yüzden bizimle kalmaya devam edin. Diğer videoda görüşmek üzere.